Bursa Tarım Fuarı'nda tarımın kalbindeyiz diyen Borusan Cat'in standındayız ve yanımızda Borusan Cat'in ürün liderleri bulunuyor. Öncelikle tekrar merhaba.
Merhabalar.
Fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fuarın ikinci günündeyiz. Çok yoğun, coşkulu geçen bir fuar. Bursa'daki müşterilerimizle, tarım sektöründeki müşterilerimizle buluşmak bizim için çok keyifli.
Peki fuar alanında hangi ürünleriniz bulunmakta?
Fuarda 3 makine sergiliyoruz. Bunlardan biri 236D3 model mikro yükleyicimiz, bir diğeri 434 model kazıcı yükleyicimiz ve 303.5 model mini ekskavatörümüz burada sergide.
Peki siz fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fuar oldukça yoğun, hareketli. Bugün ikinci günü olmasına rağmen oldukça fazla ziyaretçiyle bir araya geldik. Önümüzdeki günlerde daha yoğun olmasını bekliyoruz.
Fuar alanındaki standta sergilediğiniz makinelerle tarım alanında ne gibi çözümler sunuyorsunuz?
Üç farklı modelimizi şu an sergiliyoruz. Cat 434 kazıcı yükleyicimiz bunlardan bir tanesi. Eşit teker 28 inçlik lastikleriyle zorlu zemin sahalarında müşterilerimize çözüm sunuyor. Bir diğer modelimiz 236D3 mikro yükleyici lastikli modelimiz. 50'den fazla ataşman seçeneğiyle müşterilerimize farklı alanlarda yardımcı oluyor. Aynı zamanda ters kon özelliği tarım alanındaki müşterilerimiz için güzel çözümler sunuyor. Üçüncü makinemiz Cat 303.5 mini ekskavatörümüz 4 tonluk sınıfta. Tarım alanında fidancılık, meyvecilik, sebzecilik, seracılık gibi birçok farklı alanda müşterilerimize çözümler sağlıyor.
Borusan Cat'in adını sıklıkla yaptığı, düzenlediği etkinliklerle duyuyoruz. Peki yakın zamanda müşterilerinizi bekleyen etkinlikleriniz var mı?
Şu an eş zamanlı olarak yürüttüğümüz iki farklı müşteri etkinliğimiz daha var. Bunlardan biri İstanbul Pendik Kaynarca'da kurduğumuz mobil şubemiz. Burada 25 Ekim tarihine kadar müşterilerimize sergilediğimiz makineleri tanıtma ve denetme imkanı sunacağız ve sunuyoruz. Diğer etkinliğimiz ise birkaç hafta öncesinde İzmir'den başlayan bir roadshow planladık. İzmir, Aydın, Denizli'de tamamladığımız roadshow etkinliği önümüzdeki haftadan itibaren Muğla, Antalya ve Mersin rotasında devam edecek. Kasım ayı sonuna kadar da bu adreslerde müşterilerimizin şantiyelerinde, kendi işlerinde makinalarımızı denetme imkanı sunacağız. Bu roadshow kapsamında da 303.5 ve 305 modellerindeki mini ekskavatörlerimizi müşterilerimize ulaştırıyor olacağız. Mutlaka bekliyoruz.
Peki son olarak buradan müşterilerinize ve çiftçilere neler söylemek istersiniz?
12 Ekim'e kadar Bursa'da tarımın kalbindeyiz. Tüm müşterilerimizi standımıza bekliyoruz.
Burada bizi ziyaret edemeyecek olan müşterilerimizi de diğer etkinliklerimize mutlaka bekliyoruz.
Borusan Cat'in standını Bursa Tarım Fuarı'nda 12 Ekim'e kadar ziyaret edebilirsiniz. Borusan Cat'i takipte kalın.